Merhaba, hoş geldiniz ve nihayet ETS2'nin 1.49 için kar modu geldi. Frost Winter kar modundan bahsediyorum bu videoda size. Bu kar modunu maalesef Truckers MP'de kullanamıyorsunuz. Sadece ETS2 resmi MP'de ve single oynarken Truckers MP'nin dışında kullanabilirsiniz. Ben videonun yorumlar kısmından size bir link vereceğim. O linke tıkladığınız zaman ilgili siteye gidiyorsunuz. Sadece ben kar modunu, manzaralı kar modunu yüklüyorum ama isteğe bağlı bazı eklentiler de var. Benim verdiğim linke tıkladığınız zaman dilerseniz ücretsiz sürümü indirebilirsiniz. Dilerseniz reklamsız premium sürümünü indirebilirsiniz ve çeşitli yine az önce de bahsettim isteğe bağlı eklentileri indirebilirsiniz. Öncelikle dosyanızı indirdikten sonra tabii ben her zaman olduğu gibi masa üstüne aldım. Bu dosyayı kopyalıyorsunuz. Daha sonrasında bilgisayarıma çift tıklıyorsunuz. Belgeler diyorsunuz. Euro Truck Simulator 2 diyorsunuz. Ve öncesinde mod klasörü oluşturmadıysanız mouse'un sağ tuşuyla yeni klasör deyip MOD bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Mod klasörünü oluşturduktan sonra üzerine çift tıklıyorsunuz ve sağ tuş yapıp bu dosyayı yapıştırıyorsunuz. Öncesinde tabii ben bu işlemi yaptığım için ekranda gözüktüğü gibi tekrar yapıştırmayacağım. Dosyamızı klasöre attıktan sonra artık bununla bir işimiz kalmadı. Açalım şimdi oyunumuzu abi. Nerede bu oyun? Aç abi ETS'yi. Heh, buradaymış. Oyun içerisinde de yapmamız gereken işlemler var. Ve oyunumuz açıldı. Hemen mod yöneticisine tıklıyoruz. Bakın burada arkadaşlar. Modun üzerine mouse'un sol tuşuyla tık tık yapıp sağ tarafa atıyorsunuz. Ben de şu anda Promos haritası yüklü. Ama Promos haritası yüklü olmasa bile bu modu kullanabilirsiniz. Şu en alttaki yine modları dikkate almayın. Bunlar benim aracımla alakalı olan modlar. Konumuzla ilgili değil. Modumuzu aktif ettikten sonra değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz. Çık abi. Çıktı. Şimdi oyunun içine bir giriş yapalım. Her modumuzu şöyle bir görelim. Evet, oyunumuz açıldı. Hemen sür diyoruz abicim. Abo, fırtına gelmiş bak, görüyor musun? <laughs> Hay Allah'ım ne kadar tatlı ya. Şunun güzelliğine bakar mısın? Tabii aracım ve dorsem de Efso. Onu da söyleyeyim. Ayıptır söylemesi. Sağ olsun Discord takipçilerimden Selçuk abim yaptı bu aracın dorsesini ve çekicinin kaplamasını bana. Şimdi abi gördüğünüz gibi kış modumuz canavar. Kara kış modumuz çalışıyor. Modu yüklemesi gayet basit. Biz geçelim içeri abi. Çalıştı. Silecekleri de çalıştıralım. Şöyle bir iki dakika bir gezelim abicim. Tamam, burası sanırım kapalı bir alan. Şöyle yola geçelim. Baksana. Helikopterle. Heh. Şöyle bir iki dakika modumuzun havasını bir teneffüs edelim. Yeşil yandı, geç. Dediğim gibi modu yüklemesi gayet basit. Ama takıldığınız bir yer olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ancak bu tür videoların gelmesi için video like yapmayı ve yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Sizlerin destekleri oldukça bu tarz videolarımız elbette gelmeye devam edecek. Görüyor musun bak nasıl yapıyor ya? Ya. Işıklarımızı da açalım. Hava biraz sisli. Tabi bu yoğun kar tipinden kaynaklanıyor. Evet, şöyle çekelim abi. Evet. Aslında burada durulmaz da işte. Videomuz fazla uzamasın. Gidiyor bak. Heh. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Adam üstümden geçti la. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.